Dünya güreşinin minderdeki yükselen değeri Türkiye. Belgrad'da güreşçilerimiz tarihi değiştirdi. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da on on sekiz Eylül tarihleri arasında düzenlenen Dünya Güreş Şampiyonası'nda yıllar sonra kazandığımız tarihi zaferler, atasporumuz güreşte yeniden dirilişi ve Türk sporunda ilkleri gerçekleştirmenin gururunu yaşattı. Dünya Güreş Şampiyonası'ndaki bu başarı, tarihi zaferlerle dolu olan Türk güreşinin eski günlerine döneceğini müjdeler nitelikteydi. Greco-Romen branşındaki sporcularımızın öncülüğünde yıllar sonra kazandığımız madalyalarla kürsüdeki yerimizi alırken bir ilki de başardık. Greco-Romen'de ise tam on üç yıllık bir özlem sona erdi. iki bin dokuzda Danimarka'da düzenlenen şampiyonadan bu yana ilk kez takım halinde dünya şampiyonluğu yaşadık. Türk milli takımı ağır siklette üç farklı kategoride altın madalyaya uzanarak dünya güreş tarihinde bugüne dek ulaşılmamış bir zaferle bizleri gururlandırdı. Türkiye yüz otuz kilogramda Rıza Kayaalp, yetmiş altı kilogramda Yasemin Adar ve yüz yirmi beş kilogramda Taha Akgül'le ağır siklette üç farklı kategoride altın madalya alarak dünya güreş tarihinde bir ilki daha başardı. Türkiye, Greco-Romen stilde Rıza Kayaalp ve Burhan Akbudak, serbest stil kadınlarda Yasemin Adar ve serbest stilde Taha Akgül'le şampiyonayı dört altın madalyayla tamamladı. dört altınlı organizasyonu tamamlayan milli güreşçilerimiz bin dokuz yüz elli yedide İstanbul'da düzenlenen şampiyonadan tam altmış beş yıl sonra ilk kez dört altın madalya birden aldı. Başkan Şeref Eroğlu ve ekibinin yoğun çalışmaları sonrası kısa sürede yakalanan devrim niteliğindeki başarılar Türk güreşinin geleceği adına önemli bir referans olacaktır.